Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün yine bir vlog videosuyla karşınızdayım. Benim Londra'ya gelişimin ikinci haftası ve tam iki hafta oldu. İki haftada burada neler gördüm, nasıl yaşadım, başıma neler geldi, bunları bu videoda sizlerle paylaşacağım. Topluluk kısmında paylaştığım bir anket doğrultusunda da, yani orada size market alışverişi mi yoksa Londra sokakları mı olarak bir seçenek sunmuştum. Şu ana kadar Londra sokakları daha fazla tıklandı. O yüzden en azından gezebildiğim yerlerden sizlere buralar nasıl, akşam saatlerinde, gündüz saatlerinde, güneşli havada, yağmurlu havada nasıl görünüyor? Böyle bir iki, bir iki dakikalık videolarla bunları sizlerle paylaşacağım. Umarım keyif alırsınız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonuna ve videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Şimdiden herkese iyi seyirler. Neresinden başlayayım bilmiyorum ama şimdi ilk haftadan başlayalım. İlk hafta biraz aslında zor geçti. Çünkü yani zor geçti şöyle, çok fazla evden dışarı çıkmadım. Etrafta neler var neler yok hiçbir fikrim yoktu. Vaktimin daha büyük bir kısmını evde geçirdim. Sadece bu biraz canımı sıktı. Onun dışında şimdi bu hafta biraz daha fazla insan içine çıkmaya başladım. Yani ilk hafta da tabii ki markete gittim, ne bileyim farklı alışveriş yapmam gereken yerlere gittim. Hatta burada bana yardımcı olan Selin abla var. Selin ablayla beraber kursa gittik. İngilizce kursuna. Kurs kaydımı yaptık. Bir aylık bir kurs kaydı yaptırdım. Tabii ki kursa kayıt olmadan önce bir yazılı sınav, sonrasında bir speaking yani konuşma testi yaptılar. Yani şöyle söyleyeyim. Türkiye'deki konuştuğumuz İngilizce ile burada insanların konuştukları İngilizce çok farklı. Şöyle çok farklı. Biz Türkiye'de her sene, yani Anadolu Lisesi'nde okumama rağmen ilkokuldan beri lise son sınıfa kadar sürekli aynı şeyleri, şeyleri tekrarlayıp durduk. Aslında bu bize çok da bir şey e, öğretmemiş. Bunu anladım. Yani gerçekten burada sokağa çıktığınızda İngilizcenizin her ne kadar Türkiye'de olduğunuzda yeterli seviyede olduğunuzu düşünseniz de buraya geldiğinizde bu insanlar ne konuşuyor, bunlar ne diyor diye böyle bir bakıyorsunuz. Ben bunu birçok kez yaşadım. Aslında hala yaşamaya devam ediyorum. Ama artık e, insanların verdikleri tepkileri ölçmeye çalışarak gittiğim belli başlı e, alışveriş yerlerinde özellikle ne gibi sorular sorduklarını yavaş yavaş anlamaya başladım. Çünkü yani markete gittiğinizde burada da Türkiye'de de poşet mesela ücretli. Türkiye'de de artık ücretli. Ancak size soruyorlar poşet istiyor musunuz diye. Başta bunu anlamıyordum. Çünkü çok böyle garip bir aksanda, garip bir İngilizceyle sorduklarını düşünüyordum. Ancak yavaş yavaş nasıl konuştuklarına dikkat etmeye çalışarak, kelimeleri tek tek anlamaya çalışarak anlamaya başladım. Yani neler sorduklarını, ne istediklerini vesaire zamanla daha da iyi anlayacağımı, daha da e, insanlarla haşır neşir olarak daha da iyi olacağını düşünüyorum. Onun dışında geçen, yani ilk videomda da söylediğim gibi Bir kere trafik çok saygılı. Yani yaya geçidine çıktığınızda arabalar size yol veriyor, yani vermek zorunda. Onun dışında biliyorsunuz ki burada trafik sağdan değil, Türkiye'deki gibi soldan akıyor. Yani e, karşıdan karşıya geçerken bakmanız gereken yönler tam tersine dönüyor. Buna hala alışabilmiş değilim. Çok sık karıştırıyorum. Ama dediğim gibi zamanla bu da aşılacak bir problem bence. Zaten benim Türkiye'de de İngilizceyi ilk öğrenmeye başladığım zaman en zor öğrendiğim kelimeler sağ sol. Yani sürekli bunları karıştırırdım. Burada da yavaş yavaş bu tarz şeylere maruz kala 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 öğreneceğiz. Onun dışında ankette de sordum. Hani onun daha geniş bir videosunu sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Ama şöyle genel olarak market e, alışverişlerine baktığımda, markete çıktığımda ve buradaki asgari ücretin ne olduğunu bildiğim için aslında Türkiye'den çok çok daha ucuz. Yani mesela e, aldığım şu pirinci yanlış hatırlamıyorsam bu, bakayım, bu yarım kiloluk bir basmati pirinç. Ben bunu e, bir buçuk iki pound arasına aldım. Tabii ki şu anda Türkiye şartlarını düşünürsek on iki on dört lira arasına denk geliyor. Türkiye şartlarında burası pahalı gibi görünse de aslında bu iki birim para. Yani Türkiye'de on dört birim, on iki birim verdiğimiz bir ürüne burada iki birim veriyoruz. Ve bu gerçekten çok değil. Yani buradaki insanların bir şekilde asgari ücretle de bazı şeyleri yapabildiğini, kendilerine zaman ayırabildiğini e, görüyorum. Bu ve bu beni ülkem adına çok üzüyor. Çünkü bizim ülkemizde asgari ücretle aile geçindirmeye çalışanlar var ve ya bu kişiler asgari ücretle iki kişilik, üç kişilik ailelere nasıl bakıyor ya da her gün nasıl protein ihtiyaçlarını karşılıyorlar, karbonhidrat ihtiyaçlarını nasıl karşılıyorlar, işte sebzesini, meyvesini vesairesini nasıl alıyorlar? Ee, gerçekten düşünmek bile istemiyorum çünkü zor. Gerçekten Türkiye şartlarında bu çok zor. Onun dışında etrafı, yani o evin çevresindeki olan yerleri en azından sürekli yürüyerek gezmeye çalışıyorum. Etrafta ne var ne yok sürekli öğrenmeye çalışıyorum. Ee, yakınlarımızda çok güzel bir yeşil, e, yemyeşil. Aa, kettle şu anda kameraya çok yakın. O yüzden suyu kaynatıp sonrasında o parktan biraz bahsetmek istiyorum.
Suyumuzu kaynattık. Ben bu arada kurstan geldim az önce. Kurs sonrası yemeğimi evde yapmaya karar verdim. Dediğim gibi az önce gösterdiğim basmati pirinçten yapıyorum biraz kendime ve şurada da karides var. Karides. Hem de en ufaklarından değil. King karideslerden. Jumbo değil, en ufak değil, orta boy ama benim için iri karides oluyor bunlar. Neyse, dediğim gibi market konusunu daha sonraki videolarımda zaten detaylı bir şekilde yer vereceğim. Belli başlı şeyler, mesela karides çok öyle belli başlı her insanın tüketmesi gereken bir besin değil ama benim sevdiğim ancak Türkiye'de çok fazla tüketmediğim, tüketemediğim çünkü çok pahalı olan bir besin. O yüzden burada fiyatı <laughs> uygun olduğu için almak istedim ve bugün pirinç pilavı, yani basmati pirinç ve burada az önce hazırladığım biberler ve karides olacak menümüzde. Neyse, gelelim parka. Zaten her tarafta park var, her taraf yemyeşil ve parklarda dikkatimi çeken şey bizim parklarımızdaki gibi beton yollar, asfalt yollar parkın her yerini kaplamıyor. Park olabildiğince doğal, ufacık bir yol ya da birkaç tane yollar var. Sadece bu. Onun dışında parktaki doğallığı gerçekten korumaya çalışmışlar ve insanlar da buna saygı gösteriyor. Parkın belli başlı yerlerinde çöp kutuları var. İnsanlar çöplerini oralara atıyor. Yani parkta gezerken geçtiği yere çöpünü bırakıp devam etmiyor. Ya da zaten birazdan kısa kısa videolarda da göstereceğim. O parkı da göstereceğim. Etrafta çok fazla hayvan var. Hayvan sahibi olan birçok insan var. Bu harika bir şey. Mükemmel bir şey hatta. Ve mesela köpek parkta dolaşırken tuvaletini, büyük tuvaletini, kakasını herhangi bir yere yaptığında o kakayı poşetle alıp çöp kutusuna götürüp atıyor bunu insanlar. Umarım bizim ülkemizdeki hayvan sahipleri de aynı özeni gösterirler. Ha, bu çok pis bir şey mi? Hayır. Bir insanın yere attığı su şişesinden veya herhangi bir abur cuburun paketinden, ambalajından inanın daha zararlı değil doğa için ama bu bir görgü. Yani dışkıyı dışarıda bırakmak yerine buradaki insanlar da çöpe atmayı daha uygun görüyorlar. Onun dışında ilk defa otobüse bindim. O iki katlı kırmızı otobüslere bindim. Hatta birkaç sefer daha bindim sonrasında. Ben sürekli alt katta oturmayı tercih ettim. Sanki üst katta çok farklı şeyler oluyormuş gibi. Ama bir çekingenlik var çünkü ilk defa biniyorsunuz. İlk defa bir toplu taşıma aracını kullanıyorsunuz. İlk defa burada yalnız kalarak bindim ben o otobüse. Ve gerçekten bu bazı durumlarda beni endişelendirdi, korkuttu. Herhangi birinin bana bir şey sorması, benim bunu anlamayacak olmam beni e, korkuttu ama böyle bir şey başıma gelmedi şu ana kadar. Bundan sonra da zaten herhangi biri bana bir şey sorduğunda e, daha rahat cevap verebilecek duruma geldiğimi düşünüyorum.
Son seferinde ikinci katına çıktım. İkinci katı şehri biraz daha yüksekten görmenizi sağlıyor sadece. Öyle çok ekstrem bir e, olayı da yok aslında. İki haftada ha, kursa kaydoldum dediğim gibi en başta. Kurs böyle karışık bir kurs. Kolombiyalısı da var, İtalyanı da var, Çinlisi de var, Brezilyalısı da var. Yani var. Bayağı karışık bir kurs. Aslında Türklerin olduğu sınıflar da var kursta. Ancak onlarla aynı sınıfta olmamak beni mutlu etti. Yani şöyle yanlış anlaşılmasın. Tabii ki Türk arkadaşlarımın olmasını isterim ama İngilizce öğrenmek için benim düşüncem kendi milletinizden insanlardan ne kadar uzak durursanız o kadar hızlı ve o kadar rahat öğrenirsiniz. Çünkü ben Bulgarcayı da öğrendiğim zamanlarda derdinizi karşı tarafa kullanmanız gereken dilde, yani şu anda mesela ben İngilizce konuşmam gerekiyor ve o insanlarla konuşabileceğim ortak dil İngilizce ve ben bunu böyle nasıl söyleyeyim pataküte yara, e, kaşı gözü yara yara konuşuyorum ama yani bütün ömrümde konuştuğum İngilizceden çok daha fazla İngilizceyi şu bir hafta içinde belki konuşmuşumdur ve bana bütün eğitim hayatımdan daha çok şeyi bu bir hafta belki İngilizce konusunda öğretti. En azından ülkemizde İngilizce derslerinde ya da herhangi bir yerde İngilizce konuşurken çekindiğimiz en büyük şey herhangi bir hata sonrasında etraftaki insanların bize gülecek olması ve bu bizim İngilizce konuşmamızı, konuşmaya çalışmamızı en azından engelleyen en önemli unsurdu. En azından benim için ya da bence birçok insan için bu durum böyle. Ama burada öyle bir şey yok. Burada yanlış da söyleseniz kimse size ha ha ha, ho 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 diye gülmüyor. Çünkü herkes sizi bir şekilde anlamaya çalışıyor ve karşımdaki, kurstaki arkadaşlarım da benden çok daha iyi veya benden çok daha kötü değiller. O yüzden bir şekilde ortak noktalarda buluşup dediğim gibi kaşı gözü yara yara anlaşmaya çalışıyoruz. Bu gerçekten güzel ve bence benim tavsiyem, bir dil öğrenmek istiyorsanız imkanlarınız doğrultusunda Fransızca öğrenmek istiyorsunuz. Fransızca öğrenmek için çok ufak bir temeli yine Türkiye'de atın ama dili öğrenmek için, gerçekten öğrenebilmek için o insanların yaşadığı yerlere, Fransızca konuşulan ya da İngilizce öğrenmek istiyorsanız İngilizce konuşulan yerlere gitmek için çaba gösterin. Çünkü dil öğrenmek sadece dilin gramerini öğrenmek değil benim için. Dil öğrenmek insanların olaylar karşısında verdikleri tepkileri de öğrenmektir. Yani o dili adam akıllı öğrenmek istiyorsanız o dilin yaşayışını öğrenmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Bayağı konuştum aslında. Şimdi dediğim gibi dolaştığım yerlerden, en azından yürüyerek gezdiğim yerlerden bazı görüntüler çekmeye çalıştım. Etrafı size göstermeye çalıştım. Sizleri bunlarla baş başa bırakıyorum. Umarım keyif alırsınız.